Yok yok. Var artık ya.
Efendim, Bengü Hanım,
Artık zaten bir şey
<laughs> Yok
mikrofonu
mikrofonu verebilir miyim?
artık, onu yaptırmayın bana. Çok
Çok güzel olur aslında.
Zaten kameralarda var, rica ederim.
heyecanlıyım zaten. Ah, bir nefes alayım. <laughs> İyi akşamlar.
Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
iki bin, iki bin on dokuzun en güzel haberini sizden alalım.
Tebrik ederiz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Deniz abi.
Hem sizlere çok teşekkür ederim. Hem e, şu ana kadar sayısız bütün Türkiye'den o kadar güzel mesajlar, dilekler, dualar aldık ki. E, tanıdığım, tanımadığım, arayan soran birçok dostum oldu, müzisyen, sanatçı arkadaşım oldu. Hepsine çok teşekkür ederim. Müthiş bir heyecan yaşıyoruz.
İlk nasıl öğrendiniz?
Nasıl öğrendim? E, o akşam bir sahnem vardı. E, o gün öğrendim böyle tesadüfen. E, çok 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 mutlu oldum tabii ki. E, sağ olsun minnoşum hemen gelmek istemiş düğünden hemen sonra. E, üç ay sonra hamileydim. Çok mutluydum tabii ki ama birazcık e, saklamam da gerekiyordu. E, çünkü e, biliyorsunuz ilk üç aya kadar siz sordunuz ama sen orada bir anladın.
Evet, bir sorduk da bir çıkışta mekan. Ay, biliyorduk zaten, anladık, duyum aldık hastaneden biz direkt de.
Ben orada çünkü <laughs> çünkü mazur gör- göreceğinizden emindim. Ee, şey hassas zamanlardı.
Kayıtta mısın? Evet. Burada yok değil mi?
Şimdi artık çok şükür ikimiz de çok sağlıklıyız. Her şey yolunda. Hatta benim eskiye göre, göre enerjim daha da bir fazla. Ee, şimdi artık hamileliğin böyle balayı denilen tarafına geçtik galiba. Bundan sonra artık işte e, Haziran sonuna kadar birlikte sahneye de çıkacağız. Spora da gideceğiz. Her şeyi yapacağız Minnoş'la beraber.
Eşinizin tepkisi ne oldu? Hani ilk söylediğinizde nasıl karşıladı?
O da çok mutlu oldu zaten. O çok, e, o da çok istiyordu e, çocuğumuz olmasını.
Şey, bir çığlık falan mı attı yani?
O da çok mutlu oldu. Artık onlar bize kalsın. <laughs>
Şey, fotoğrafı soralım, iki artı bir paylaşımınızı soralım. Şu anda bir artı ama <laughs>
Şöminenin.
Bir artı, şey, iki artı bir. E işte artık üç kişilik bir aile olduk. E, iki kişilik bir aileydik. Şimdi artık tam anlamıyla bir aile olduk. Allah'ın izniyle inşallah e, herkesin dualarıyla sağlıklı kucağımıza alalım. Güzel ailemiz öyle büyümeye devam etsin.
Cinsiyet belli oldu mu yoksa çok erken mi daha?
Cins, cinsiyeti aslında belli olmak e, üzereydi.
Üzere göstermeyi.
Üzere de. Gittik. Ee, biraz bir sakladı. Tam böyle bir göstermedi. Biz de üstüne gitmedik. Herhalde yarın öbür gün ben bir daha bir e, eşimle beraber gideceğim. Artık kesin iki üç gün sonra öğreneceğiz.
bebek o...
Şey derler hani böyle hamilelik sürecinde işte tatlı canı çekerse erkek, tuzlu çekerse kız, sizin var mı böyle şeyler yani?
<laughs> Bilmiyorum. Öyle testler varmış. Evet, hatta böyle işte alyansını saçına takıp karnında döndürenler falan var işte.
Ben koca karı ilaçları yapıyorum. <laughs>
Dönerse şöyle böyle yan giderse başka kız falan. Öyle bir test yapmadık. Ee, bilmiyorum, Allah ikisi, yani hangisini nasip ederse ikisine de biz e, tabii ki şükredeceğiz her türlü.
Ya ikiz olursa?
E, kız da olursa erkek de olursa e, ikisi de çok ikiz değil, onu
İkiz olursa?
Tek tek artık onu biliyor.
biliyoruz. Tek. <laughs>
Bence cinsiyeti de öğrendiler de şimdi.
Evet, şu an ikiz değil, tek tek çocuk.
<laughs> Be- bebek odasına bakıldı mı, yapıldı mı?
O öyle bir haber çıkmış.
Haber Evet.
Ee, şu an ben tabii ki böyle yavaş yavaş hareket ediyorum. Daha çok hızlı hareket etmiyorum. Bakmaya başladım ama, e, daha hazırlamadık onları.
Peki düşündüğünüz isim var mı hani?
Bir iki ay sonra.
Kız veya erkek ismi.
Ee, ikimiz birlikte karar vereceğiz tabii ki ama, e, ben çok böyle bizim isimlerden biri olsun istiyorum. Yani işte, e, kız olursa Ayşe, Zeynep öyle bir isim olabilir, Elif olabilir. Erkek olursa, e, belki babasının ismi olabilir, bilmiyorum bir yerinde. Ama, e, daha tam karar vermedik. Bir cinsiyeti öğrenelim.
Peki efendim doğumu soralım. Yurt içi mi yurt dışı mı? Hani bunlar genelde çok konuşuluyor.
Hı hı. Türkiye'de doğacak tabii ki çocuğumuz. Ben, e, tabii ki Türkiye'de, kendi memleketimde, e, burada doğuracağım.
Normal doğum istiyorsunuz herhalde.
İnşallah, e, tabii ki bütün kadınlar bence normal doğum yapmayı çok ister ama sağlığım, e, müsaade ederse ben de, e, normal doğum çok istiyorum ama kısmet.
Peki Bengü son olarak e, hani hamile sürecinde bir reklam teklifi falan gelse kabul eder misiniz? Çünkü birçok kişi kabul etmiyor bu tarz şeyleri.
E, bilmiyorum, onları hiç düşünmedim daha, hani hiç öyle şeyler düşünmedim. E, ben bakacağız yani, şu an hiç öyle bir şey aklıma getirmedim. Sen sordun ilk defa. E, ama, e, herhalde son güne kadar, son, e, zamana kadar sahnede olmayı çok istiyorum. Sahnede olacağım. Hatta şimdi, e, Haziran'daki bayramdaki, e, konserimiz bile belli. Yani ben Temmuz ayına kadar, e, Minnoş'umla beraber sahnede olacağım. Hatta klipte benimle oynadı, stüdyoda şarkıyı yazı birlikte söyledik, hiç çaktırmadık. <laughs> E, hiç böyle rahatsız etmedi annesini, uslu durdu. on altı saat benimle çalıştı. Tabii ki, e, onu yormadan, kendimi yormadan işimde, e, aynı tempoda güzel enerjimle devam edeceğim.
Peki beyefendi eşiniz e, buna hiç söyledi mi? İşte Bengü çalışma biraz ara ver falan öyle bir şey oldu mu?
Yok. Yok. Ya ilk üç ay tabii ki, e, şeydi, hani hassas bir dönemdi. Çok yorulmamam gerekiyordu. Ona ben de dikkat ettim. Şimdi artık, e, tabii ki yani, e, has, ha, şey, hamilelik bir hastalık değil. E, hiçbir zaman öyle de görmüyorum. Aksine çok daha böyle motive, e, sağlıklı bir şekilde inşallah çalışmaya da devam edeceğim. Sizlerle de bebeği artık inşallah sağlıkla <laughs>
Beraber büyüteceğiz. <laughs>
İnşallah.
büyüteceğiz. Evet, evet.
Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Üç mü? Üç mü?
Beklentimiz üç, üç, üç bir tane olmaz.
Ya inşallah, inşallah böyle fıstık bir anne.
Çok kolay olacak. Dadısı hazır dadısı.
Ya tamam, ararım bir şeyler sormak için.
Hayırlı uğurlu olsun, seve seve.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Bengü Hanım.
Görüşürüz. Bay bay.